kırk birinci soruda altı tane özdeş altıgen kenarları boyunca birleştirilerek çeşitli düzenekler oluşturuluyor. Her bir düzenekte altıgenlerin içine birden dokuza kadar olan dokuz tam sayıdan altı tanesi her bir altıgende farklı bir sayı olacak biçimde aşağıdaki kurala göre yazılacaktır. Ortak kenara sahip olan altıgenlerin içindeki sayıların farkı bir veya iki olacaktır. Örnek, aşağıdaki düzenekte altıgenlere yazılan sayılardan bazıları gösterilmiştir. Buna göre bu düzenekteki tüm altıgenlere yazılan sayıların toplamı kaçtır? ikinin sağına büyük olanı, büyük olan bir rakam yazarsak altıya ulaşmamız zor olacaktır. Aşağıdaki altıya, şuradaki. O zaman sağ tarafına ikinin ancak biri yazabiliriz. Daha sonrasında üç ve dördü yazmamız gerekiyor. Buradan ancak şuraya üçü yazarsak, buraya da dördü yazarsak aralarındaki şöyle fark iki. En son olarak da buraya beş kalıyor. Şimdi teker teker de toplayabiliriz. birden altıya kadar olan ardışık sayıların toplamı kaçtır? Onu da hesaplayabiliriz. birden altıya kadar, birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. birden altıya kadar olan sayıların toplamı ise altı n olduğuna göre altı çarpı yedi bölü ikiden altı ile iki sadeleşir, üç kalır. üç ile yediyi çarparsak yirmi bir yapar. Cevap A şıkkı.